Kabızlık kilo vermeyi neden engeller? Bağırsakların yavaşlaması, metabolizmanın yavaşlaması. Kabızlık, genellikle bağırsak hareketlerinin yavaşlaması anlamına gelir. Bu durum, sindirimin ve toksin atımının da yavaşlaması demektir. Metabolizma yavaşlarsa, vücut daha az kalori yakar. Şişkinlik ve su tutulması, kabız olan kişiler genellikle karında şişkinlik, ağırlık hissi ve bazen ödem, su tutma yaşar. Bu da tartıda fazlalık gibi görünebilir ve motivasyonu düşürebilir. Toksin birikimi ve insülin direnci riski, bağırsaklarda uzun süre kalan atıklar, toksin üretimini artırabilir. Bu da hücresel düzeyde inflamasyon ve hatta insülin direncine neden olabilir. İnsülin direnci, kilo vermeyi zorlaştıran en önemli etkenlerden biridir. Hormon dengesizlikleri, bağırsaklar, serotonin gibi bazı hormonların üretildiği yerdir. Kabızlık varsa, bu hormon dengesi bozulabilir. Bu da iştah kontrolünü etkileyebilir.